Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Efe? Bugün yanında kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyoruz Efe?
E, bugün Bedwars'ta Lucky Block versus atacağız.
Aynen.
Bu arada abim daha yeni öğreniyor.
Aynen, bu arada ben böyle modların olduğunu daha yeni falan öğrendim. Birazcık cahilmişiz. Neyse şimdi V S atacağız. yirmi tane Lucky Block kıracağız normal. Tamam mı? Ya da on mu olsun yirmi mi?
Bence yerime.
Tamam, yirmi tane Lucky Block.
Ve Diamond kazma, Diamond kazma her zaman gibi.
Tamam, yirmi tane Lucky Block kıracağız. Çıkan eşyalarla V S atacağız. Neyse şimdi başlattım Efe'cim.
Ay bu adam o Lucky falan filan değil mi? O Lucky falan.
Hayır, sadece normal Lucky. Büyük Lucky Block görürsen onu kırmak yasak bu arada. Neyse arkadaşlar, biz şimdi yirmi tane Lucky Block kırıp V S'ye geçelim.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi platformu hazırladık. Şimdi oyuna yeni gelen iki tane blok göstereceğim. Şimdi bu dev Lucky Block, tamam mı? Mega. Bunu kırınca Efe gelme. Şimdi bunu kırınca
Şey geliyor, dört eşya geliyor.
ne dört eşyası, hayvan gibi item geliyor ama biz kullanmak yasak.
Aynen bize. Ama siz maçlarda falan kullanın, çok işe yarıyor.
Aynen, alıp kırarsanız bir de lan sus.
Ve e,
Bir de glitch blok var burada.
Glitch değil, Rainbow.
Rainbow değil, glitch glitch. Şimdi bundan da işte mesela değişik değişik özellikleri oluyor. Bu mesela Efe ile envanter değiştiriyor.
Aynen.
Öyle şeyler işte. Lan bir dev Lucky Block'ta spamlandı. Şimdi Efe ilk tarafını sen bir kır abicim. Seninkileri bir kıralım görelim. Maşallah. İnşallah yirmi tane vardır. Bu arada çıkan zümrütlerle kılıç falan bir şeyler alabilirsin.
Oh maşallah, nazı için maşallah valla.
Tamam. Şimdi sal ben kırayım.
Oh. Nazı için maşallah.
Tok tok tok. İnşallah adam gibi bir şey çıkar.
Oh ana. Oh.
Oy Ezvin Efe.
Ne çıktı?
Efe, Ezvin, ağlamak yok.
Ne çıktı?
Envantere bak. Bak şu çıktı, yay çıktı.
An.
Şimdi biz bir hazırlanalım. O sana güzel kılıç çıkmış. Neyse arkadaşlar, biz bir hazırlanalım ve sattığımızı açacağız.
Aldı.
Evet arkadaşlar, şimdi V S'miz başladı.
Öldüm.
otuz bir canım kaldı.
Neyse arkadaşlar, şimdi ilk win'i ben aldım. Şimdi ben aşağı şimdi şimdi ikinci turdayız.
O ne? Abi içimde kalmasın. İçimde kalmasın.
Oğlum sus, şimdi ikinci tura geçiyoruz. Tekrardan ben aşağı atlayacağım. Tekrardan biz yirmi tane lucky block, ay kırk tane lucky block koyacağız. yirmi Efe yirmi bana. Tekrardan V S atacağız. Şimdi üç olan kazanacak. İlk turu ben kazandım. Ezdi zaten.
Bu da bu maçı da abim alırsa otomatikman abim kazanacak.
Hayır, üç olan. Anladın? En fazla beş maç atabiliyoruz.
Eğer seneki yılın en fazla en fazla altı olsun.
Neyse.
En fazla altı.
Hayır oğlum ya.
Tam beş beş.
Neyse arkadaşlar, şimdi diğer turda görüşürüz. Lan ne turu, bak Stupl'e bağladık ha. Neyse işte neyse. Onda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şimdi bir tane şey yapacağız.
Ka
İki tane mor blok koyacağız.
Ama maalesef ki bir tane bırakacağız. Bir tane kalacak.
Oğlum sus, şimdi iki tane mor blok koyacağız. Diğer turda da bir tane R G B blok koyacağız. Sonra eğer maç uzarsa da sadece bir tane dev lucky bloktan çıkanlarla oynayacağız. Şimdi iki tane kır Efe. Sonra ben kıracağım, sonra normal lucky kıracağız.
Bismillah. Ya.
E, bok çıktı. Ne?
Voice.
Set, tamam güzel. İlk hasarı almayacağım. Hadi oğlum. Evet.
Aynısı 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 güzel aynısı.
Evet. Hadi oğlum. Hangisinde Raze Blade var sence?
Bunda bence.
Lan öldüm. Manyak. Hadi. Lütfen göğüs.
Evet.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin, kaybettim ki.
Bana bir şey çıkmadı.
Kaybettim.
Kaybettim. Lan salak, sana yine iyi çıktı. Neyse arkadaşlar, şimdi kaç? on sekiz tane normal blok kırıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar Efe kardeşim yanlışlıkla kırdı hepsini. Şimdi çıkanlar ne? Göster hepsini.
Bunlar bayağı fena çıktı.
Şimdi Efe'ye söylüyorum. Raze Blade çıkmış. Azrail orası orak çıkmış. Uçan yeşim çekici çıkmış. Yer değiştirme, iki tane ruh, üç tane balon. Kaybettik. Ben bu turu kaybettik.
Yer değiştirici nerede? Kör müyüm? Heh.
Körsün. Aa, bana da balon çıktı lan. Var ya, alma şansım sıfır. Alma şansım yüzde yüz. İnşallah. Şimdi çıkanlara bakıyoruz. Bana bir bundan, bundan.
Abi.
Şunu içtim bile, ağlama.
Abi.
O bir işe yaramıyor. Şimdi kaçmak için bundan. Şimdi ondan sonra bun, bir dakika. Lan oğlum. Ekmeği kullanırız belki. Bundan.
Ekmek ne işe yarayacak?
Bundan. Tamam arkadaşlar, biz bir hazırlanıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tur başladı. Ne?
Hadi.
Hayır, hayır.
Yes! Yat aşağı. Of.
Ya bir vuruşluk yani. Ya.
Arkadaşlar bu arada tablete vurduğumda ses geliyorsa kusura bakmayın.
Abi
Tablet sesi vur, mesela tablete şöyle basıyorsam mesela ateşe vurmaya şey yapıyorsa işte özür dileriz.
ses geliyorsa özür dileriz.
Şimdi Efe'cim R G B bloklar kırılacak. beş tane de ne reis on, bu sefer de on tane lucky. Şimdi biz onları ayarlayıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben ölmediğim için benim itemlerim duruyor.
Ayağım küstü.
Şimdi Efe gel beş tane kır. Koş. Bir tane de R G B kır oradan.
Bir,
Of. Oğlum ne ballısı.
iki,
Ne?
üç, dört, beş.
Allah'ım Rezbey çıkmasını. Hayattaki şansını kullandın.
Bitti, bitti. Oyun bitti.
Tamam gel bir tane de R G B kullan.
R G B.
Of tamam şimdi ben bir tane R G B kırıyorum. Allah'ım inşallah şey değiştirme, envanter değiştirme. Bok çık.
Abi iki yüz bir canım var. Her, her şey öldü, öldürür mü?
iki yüz bir canım. <gasps> bir iki
Aynısı çıktı bana.
Rezbey'i çek. üç yes. Çık oğlum, item alacaksın şimdi.
dört,
Tamam. Be os.
beş, az.
Efe. İşin zor. Neyse arkadaşlar şimdi on tane de şey kırıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben lucky'ciklerimi kırıyorum. Bir dakika şunu kaldırayım şuradan hemen, şu gelsin buraya. Oğlum oynayabildiğim kadar iyi oynamaya... Oy tamam yay çıktı da daha en iyisi var bende. Bir dakika Efe'cim.
On beş.
Oy tamam çok iyi bir şey çıkmış. Direkt oyunu ben kazanacağım bu arada, haberin olsun. Bekle yine aynı yerimize gidelim. Fight'ı başlayalım.
Ne oluyor?
Mort.
Say, sayılmaz, sayılmaz.
Allah belasını versin böyle internetin. Hı, bende ne verdi ki?
Sayılmaz ya.
Tamam. Bu neyle lan?
Moral, moral düzeldi, moral düzeldi.
Yani moral düzeldi. Dur bakayım bir Efe. Bunun özelliği ne? Bekle şunun özelliğine bakak bari.
Ananı.
O neydi? O neydi?
Tamam arkadaşlar, şimdi ben bir tane, tamam bu iki tane ben dev Lucky Block kırıyorum. Sonra başlıyoruz. Yataklar da gitti zaten.
Ay ben on tane kırabiliyor muyum? E, envanterim kaldı çünkü.
Hayır.
Niye bak kıramıyorum?
Oğlum ben öldüm yani, akıllım. Manyak herif.
Ben de ölmüştüm, sen ne kaldın? Sen ne de kalmıştın ama.
Ben bilerek mi öldüm oğlum? Manyağa bak. Ha, e, senin envanterin kalabilir evet. Anladın?
Oğlum.
Şimdi. Tamam hadi başlayak. Dur bekle, şu R G B'yi de kırayım. Evet. Tamam hadi başla. Hadi. Başladı.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen, sana ayağım ortaya geldim. Abi çek. Haksızlık.
Tamam hadi. Hızlı ol. Oğlum her yerde Lucky Block var, kırasım var, çok kötü. Geç karşıya. Karşıya geç oğlum, ne yapıyorsun? Korkutuyor mu ya? Vuracak sanıyor arkadaşlar. Lan. Neyse hadi başla. Hasar yemiyorum. Hile. Bak şimdi oyunu nasıl bitiriyorum. Ne aşağı düşmüşsün?
İnternet. Dur bir dakika. İnternet. İnternet kendi kendine yiyor. Heh tamam.
Dur bekle bekle bekle. Bekle sakın, dur sakin. Kendi kendine yürüyor şu an, dur. Sakin ol. Canım fullensin, başla.
Ah. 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 Allah.
Öldük oğlum.
Ah.
Neyse tamam. iki bir. Neyse tamam arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu V S'de biz kazandık. iki bir yenildin Efe, ne düşünüyorsun? Yani bir zahmet yen. Normalde üç sıfır yapardım. Olmadı.
Ama yani eşyalarıma bak.
Oğlum eşyaların kötü kötü. Ben normal şey yapacaktım bak. Hani yer değiştirme şeyi var ya. Aşağı atlayıp sen de yer değiştirecektim. O yüzden kazanacaktım. Neyse onu yapamadık. O internet yüzünden ölmeseydik üç sıfır çekecektik. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.